Mehmet Metiner'den beklenmedik çıkış. Birileri bu durumdan rahatsız. Eski milletvekili ve gazeteci Mehmet Metiner, bazıları PKK'nın bitecek olmasından düpedüz rahatsız dedi. Devlet Bahçeli ile başlayan sürece Başkan Erdoğan, terörsüz Türkiye olarak adlandırmıştı. Erdoğan ve Bahçeli ile başlayan süreç, son olarak silahların yakılması ile devam edildi. Mehmet Metiner ise, bugünkü köşe yazısında terörsüz Türkiye süreciyle ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Metiner, köşesinde şunları dile getirdi. Bazıları PKK'nın bitecek olmasından düpedüz rahatsız. Bahçeli PKK'yı fesheden ve silah bıraktıran kararlılığı dolayısıyla Öcalan'a teşekkür ederken, AK Parti içinden birileri sabah, akşam başka bir dil üzerinden tahrikçilik ve sabotajcılık yapabiliyor. Bahçeli AK Parti içinde Kürtlerle veya PKK ile ilgili atılacak adımlar konusunda, kendisini ve partisini engelleyici görenlerin oyun planlarını bozdu. Bilge lider Bahçeli'nin dediklerine katıldıklarını söyleyebilecek cesareti de gösteremiyorlar. Hani neredeler? Niçin çıkıp konuşmazlar? Reisin ve parti sözcüsü Ömer Çelik dışında çıkıp konuşan yok. Bahçeli çıkıp konuşsun.